Açıkçası bu sıcak günlerde video çekmek çok zor. Bugün inanılmaz bir tecrübeye tanıklık edeceksiniz. E tabi bu tarz videoların devamı için ne yapıyoruz? O videoyu şöyle yumruk atmayı unutmuyoruz. Oğlum şu gelişe bak lan. Hop. Amına ke! Amına ke! Amına ke! Amına ke! Hur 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 hur. Yat aşağı, yat aşağı, yat, yat. Al bakayım ağzına, al bakayım ağzına. Amına. Görev başarılı. Amına, amına ke! Hop, al bakayım. Hop, hop, hop. Kalk, kalk, kalk. Kalk. Amın.
Amına ke.
Sıradaki o, bunda da uzun kılıç var. Ama benimki daha uzun. Kolaydı. Ayağa kalk. Ayağa kalk Keloğlan. Amın. Of. Of neler yapıyorum. Ananı hayır. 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 Hadi.
Amına ke.
Anneni tuvalet sırasında bekleyin. Mükemmel. Hazır mıyız Keloğlan?
Amına ke.
Ayağa kalk. Ayağa kalk. Bam! Kaburga gitti. Ayağa kalk. Ayağa kalk. Kalk. Bam! Dönen vuruş. Hop. Hop. Dönen Beyblade saldırısı. Vur. Vur şöyle. Iskaladık. Bunu da ıskaladık. Bunu da ıskaladık.
Elinize vereyim o zaman.
Lan! Lan! Tezgah lan bu. Ananı... <laughs> Ananı... Hayır. Hayır hayır. Kalk. Senin ana... Bak şimdi izle. Amına. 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 Sus lan. Alacaksın lan hepsini. Ee, hepsini ağzına alacaksın. Ez. Ez. Amına. A- Oynuyorum bu oyunu be. Space'e full basacağız anlaşılan. Space'ten basmayınca... A Am Aa, dedi lan dönsene.
Amına.
Abi kolumuza ne oldu? Lan. Ah, vur lan. Lan ne oluyor? Ah. Nasıl aldım inan bilmiyorum. <laughs> Oyun ama ne oluyor? Bir dakika. Bak şimdi. Şuradan küçük bir çizik attık. Hop bir sakal tıraşı. Hop. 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 Bir sakal tıraşı daha. Bir apış arası tıraşı. Gene bir sakal tıraşı. Bir enseye bir şaplak. Ayağa kalk kalk. Ayağa kalk. Wake up. Ama gene düştü bu enayi. Bir de o kadar zırh takıyor. Hop. Şimdi bak bak şimdi. Hadi. Hadi. Ne oldu şimdi? He?
Amına ke! Tek attım lan enseden. Asiktir. Asikome. Hop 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 hop. Hop hop. Brr. Tamam, yerde, yerde, yerde. Kalk lan hadi. Kalk hadi kalk. Bop bop. Şşş. Lan. Lan. Sen hayırdır lan? Avantaj verdik diye bizi mi alacaksın lan? He? Oo, benim kıyafetin aynısını giymiş. Tezgah lan bu. İşte tezgaha giden yolun sonu budur. Aslan geriye yaslan. Dur bakayım be. Amına ke! Hop! Hop! Vur! Vur! Ananı biz kaybet. Senin ananız. Hop! Bir tezgah vuruşu. Tezgah vuruşu iki. Tezgah vuruşu üç. Kalk. Ayağa kalk. Ayağa kalk. Amına ke! Oh yes sir. Hop hop hop. Al bakayım ağzına. Annene normal su niyetine çeşme suyu içireyim he. Gel bakayım bir. Hop çık şu şuraya çık. Çık. Ya biz daha ayakta duramıyoruz. Komik mi lan? Niye öyle, niye öyle alay eder gibi bakıyorsun lan ha? Amına ke! Ha? Bir daha bakacağım mı lan öyle? Ha? Komik mi lan? Eşek mi osuruyor lan burada? Ha? Bir dakika. Oğlum hangi takımdan olduğumu bilmiyorum. Ne oluyor şu an?
Amına ke!
Ne oluyor? Ananı ne oluyor? Lan ne oluyor? Lan! Ah! Ana! Ana! Sen mi kaldın lan geriye? Gel! Gel! <laughs> Nereye kaçtığını sanıyorsun lan? Gel! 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 Hiç acımayacak. Hadi.